Var var bize yok yok. Çektim yine TikTok. Çaldı kapı ding dong. Bir var ama bir yok, size var var.
İçimde ritim ve bas var, bunu bir dinle. Bütün hislerim şu an intihar ipinde. Fareysem bile kedilere.
Bize kimleriz diye sorma, biz hayata boş vermişlerdeniz. Bize hayat nedir diye sorma, biz hayat deryasında yüzenlerdeniz. Bizi arama lüks meyhanelerde, biz dost şarabı içenlerdeniz. Bize dost, arkadaş nedir diye sorma, biz onlar için ölüme gidenlerdeniz.
Bu sürücünün amacı internet fenomeni olmaktı. Çektiği bu videoyla trafik magandası oldu. Bir taraftan tehlike saçtı, diğer taraftan da aracının ses sisteminden yükselen şarkıyla böyle ritim tuttu.
We gaan lekker dansen gaan mee.
Sor Leyla, beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Sor Leyla, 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 sana mecbur olabilirim. Leyla, Leyla, ona yine
Yaşamak oldu haram, gökyüzü karanlık, umutlar bayat, hüzünle doldu hayat. Feleğin çemberinde kaldım dımdızlak. Yaşamak oldu haram, gökyüzü karanlık, umutlar bayat, hüzünle doldu hayat. Feleğin çemberinde kaldım dımdızlak. Arada bul, karada kurt.
Diyorlar ki arabalar neden bu kadar alçak? Biz de diyoruz ki amacımız vatan toprağına yakın olmak.
Karpuzu kestim. Hıyar var yenmi? Kırıldı testi bu su yolu efendi. Çatlayan herkese yapıştırma selfie'si. No filter, yes.